Şehir hastaneleri salgının yükünü hafifletti. Bakalım.
Türkiye genelinde hasta kabul etmeye başlayan şehir hastaneleri salgın sürecinde yatak ve yoğun bakım kapasiteleriyle büyük bir yük üstlendi. Türkiye'de on üç şehirde devreye alınan şehir hastanelerine iki bin yirmi bir yılında yenilerinin eklenmesi planlanıyor. Şu ana kadar sadece İstanbul'da dört adet olmak üzere toplamda aralarında Elazığ'ın da olduğu on üç şehirde on altı hastane hizmete başladı. Yeni yılda bu rakamın yirmi bire ulaştırılması hedefleniyor. Şehir hastaneleri on yedi bin dört yüz elli adet yatak kapasitesine sahip. Söz konusu hastanelerin toplam üç bin yetmiş yedi adet yoğun bakım ve yatak kapasitesi bulunuyor. Yapılması planlanan hastanelerin devreye girmesiyle şehir hastanelerinin toplam yatak kapasitesi yirmi altı bin sekiz yüz yirmiye ulaşacak. Elazığ'da bulunan şehir hastanesi ise hem yirmi dört Ocak'ta meydana gelen depremde hem de pandemi sürecinde büyük bir yük üstlenerek Elazığ ve bölgelerde yaşayan vatandaşların daha rahat sağlık hizmeti alması yönünde önemli bir rol üstlendi.